Arkadaşlar, bugün melonumuzun karnını doyuruyoruz. Melonumuz bayağı bir acıkmış. Bu yüzden bu yemekleri getirdik. Blox Fruit'teki meyvenin de işi var burada. Hemen yedirelim. Yum. Yummy. Yum, yum, yum. İlk yemeğimizi yedirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci yemeğimizde. Yum, yum, yum. İkinci yemeğimizi de yedirdik arkadaşlar. Ben şu kısımdakileri yedirip geliyorum buna. İsterseniz bu ilk kısmı izleyin. Yum. Yummy, yummy, yum, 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 yum. Evet arkadaşlar, melonumuz bir tane daha yedi. Şimdi diğerini yiyecek. Bayağı acıkmış. Bu kadarı nasıl yiyor ama hiçbir fikrim yok. Acıkmış ama bu kadarı nasıl yiyor? Yum, yum. Melon iyi misin? Evet arkadaşlar, Melon bunu da yedi. Biraz doktora götürdük çünkü fazla yemiş galiba ama yine aç. Ne açsın be Melon sen de. Yam yam yam. Yam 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 yam. Evet arkadaşlar, diğer şeyi yiyecek Melon. Yedi. <laughs> Arkadaşlar, melonumuz doydu. Şimdi de Pupkin acıkmış. Pupkinimize pilav vereceğim. Hemen verelim. Yam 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 yam. Evet arkadaşlar, şimdi Pupkinimiz lollipop yiyecekmiş. Sadece zaten lollipop kaldı. Hemen yedirelim. Arkadaşlar, şimdi Pupkinimiz diğer lollipop'u yiyor. Lollipop yemeği galiba çok seviyor Pupkinimiz çünkü bayağı iştahlı yiyor. Evet, Pupkinimiz de doydu. Şimdi son bir şey daha yapmak istiyor Pupkinimiz. Düşündüğüm şey mi yapacak? Yapamıyor. Yapamıyor. Çok dev masa. Ah, masayı kırmaya çalışıyor. Ve kırdı ama öldü. Yo, ölmemiş. Pupkin. Aa, Pupkin'i kaybettik arkadaşlar. Galiba fazla yemek yediğinden oldu.